İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, daha önce hiç yapmadığım güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, kumaş olarak demor kumaş üzerine yapıyorum. Siz de düz yazmalara veya karışık desenli yazmalara rahatlıkla yapabilirsiniz. İp olarak şöyle leylak ip kullanıyorum. Üçü de aynı marka. Leylak iplerde çok şey olmuyor hanımlar. Çok dolanma olmuyor. O yüzden ben kendim tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi hemen lafı uzatmadan oyamızın yapımına geçelim. Şöyle daha önce yaptığım zürafaların üzerine modelimi kuracağım. Hemen ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Hanımlar, ipimizi sabitlemeden önce güzel bir şekilde gerdirelim. Ondan sonra ipimizi sabitleyelim. Şöyle bir zürafadan geçirdim. Bakın şöyle baş parmağımla tutuyorum. Alttakini iki kere dolayarak şöyle çektim. Yavaş yavaş çekip şuradakini kısaltıp tam çekiyorum. Şuraya bir zürafa. Bakın ileriye batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şuraya bir zürafa. Hemen geriye dönüyorum. Şöyle. Şuraya 3 tane pırpır. 1 2. Bakın pırpır yaparken bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir doladım. Şu iki parmağımla şuradaki ipi tutarak şöyle ayarlayıp yaptım. Şimdi 3 tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpırıma batıyorum. Şuradaki ipi üzerine atıyorum. Alttakini tek doladım. Yavaş yavaş şöyle geldim. Gelirken de buradan fazlalık ip bıraktım. İleriye bir zürafa. Şöyle bir tane daha. Tekrar geriye gidiyorum. Tekrar ileriye. Şöyle ipim dolandı, kusura bakmayın. Tekrar geriye.
Şöyle bir tane küçük badem yapmış oldum. Şimdi zürafa yaparak aşağı iniyorum. Şöyle bir ipim ikide bir dolanıyor bir yerlere, kusura bakmayın. Şöyle iki, şuraya batıyorum, ipimi şöyle uzun bırakarak aşağı indim. Küllah tarzında şöyle bir tane badem yaptık. Arasına 7 tane zürafa yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hanımlar 7 tane dedim ama şöyle 6 tane yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle 6.ya batarak tekrar geriye gidiyorum. Şöyle geriye geldim. Burada aynı şekilde 3 tane pırpır, 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Şuraya batarak geriye dönüyorum. İleriye zürafa. Şöyle düzeltiyorum. Tekrar geriye. Tekrar ileriye. Tekrar geriye. Şöyle aşağı iniyorum. Hanımlar birkaç tane daha yapalım. Ben 2 tane daha yapıp geliyorum. Hanımlar bir tane daha yaptım. Şu tarafta yer kalmadığı için dördüncüyü yapamadım. Şimdi ondan sonra 8 tane zürafamı yaptım. Şimdi bir tane zürafa atlıyorum. Hatta 2 tane zürafa da atlayabilirsiniz. Ben 2 tane atlıyorum. Şöyle. Şuradan dönüyorum. Şuraya 4 tane pırpır. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpırıma batıyorum. Şöyle.
Şöyle zürafa yaparak biraz bol bıraktık ipimizi, sıkıntı değil. Tekrar geriye dönüyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar geriye. Şöyle. Hanımlar, burada yaptığımız gibi aşağı inelim. Şöyle bir zürafa, bir tane daha. Şuraya batıyorum, bir tane daha. Şöyle şu araya batarak aşağı iniyorum. Hanımlar, ipim çok kısa kaldığı için ipimi koparmak zorundayım. Şunu bu şekilde kaydıralım. Şuraya iki tane pırpır yapalım. Ondan sonra 4 tane daha yapalım. Toplamda 6 tane. Şöyle ipim de azaldı. Şöyle 6 tane pırpırımı yaptım. Şimdi ip takıp geliyorum. Hanımlar, ipimi taktım. Şimdi buradan bakın 2 tane geride pırpır bırakıyorum. Üçüncüye şöyle iğnemi tuttum. Burada fazlalık ip bırakmıştım. Bunu da üzerine atarak şöyle geriye geldim. Burada bir zürafa, iki zürafa ve sonuncuya da batarak 3 zürafa. Burada fazla olan iplerimizi keselim. Şöyle fazlalık olan iplerimi kestim. Tekrar geriye dönüyorum. 1 2, tekrar geriye.
Şöyle burayı da yaptım. Yine aşağı iniyorum. Aynı teknikle şöyle. Şuradaki yuvama batıyorum. İpimizi de buradan bol bıraktık. Şimdi aynı şekilde bu tarafa da 8 tane zürafa yapalım. Hanımlar 8 tane zürafa yaptım. 9.'yu da yaptım. 9.'ya batarak geriye döndüm. Şunları yaptığımız gibi bu tarafa da 3 tane yapalım. Yine 3 pırpır geriye dönerek aynısını yapıp geliyorum. Hanımlar şöyle yazmamın altını bu şekilde yaptım. Şimdi hemen beraber modelimizin üstüne geçelim. Şurada 2 tane pırpır bırakmıştım. İlk pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şöyle ilk pırpırıma sabitledim. İkinciye batıyorum. Şöyle geriye gidiyorum. Hanımlar sığdırabildiğimiz kadar küçük pırpır yapalım. Şöyle. Şöyle küçücük pırpırlar yapalım. 5, 6, 7 artık ne kadar sığdırabilirsek. Şöyle 6 tane sığdırabildim. Şimdi şurayı elimle bu şekilde düzelttim. Hemen ilk yaptığıma batarak buradan ipimi bol bırakıp geriye dönüyorum. Şöyle. Bakın her birine bir zürafa.
Şöyle her bir pırpırıma bir zürafa yaptım. Toplamda 5 tane zürafamız oluşmuş oldu bu sırada. Şimdi geriye gidiyorum. Çoğaltma yapıyoruz hanımlar. Şimdi ilk zürafada bir tane zürafa. Sonuna kadar zürafa yapalım. Bakın sonuncu zürafaya batıyorum. Bir zürafa, tekrar batıyorum. Bir tane daha. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya bir zürafa çoğaltma yapıyoruz. Şöyle bir, hanımlar iki sıra çoğaltmamızı yaptık. Şimdi eksiltme yapıyoruz. Eksiltme yaparken bakın yine ilk zürafaya battım. İlk zürafanın içine batarak zürafa yapmıyorum. Hemen yanındaki ikinci zürafaya batıp zürafa yapıyorum. Şöyle sonuncuya da bir zürafa yaptım. İkinciyi yapmadım. Tekrar geriye gidiyorum. Şöyle ileriye batarak devam ediyorum. Hanımlar bir zürafa kalana kadar devam ediyoruz bu şekilde.
Bakın şöyle bir zürafa kaldı. Bunu da batarak şöyle bitirdim. Şuradan ipimizi koparalım. Elimizden de şurayı düzeltelim. Hemen diğer renk ipimi takıp geliyorum. Hanımlar, bu renk ipimi taktım. Yazmamın renginden şöyle bakın. Şuraya sabitliyorum. En dibine ipimi sabitliyorum. Şöyle motifimin dibine. Şimdi zürafa yaparak kenarını yapıyorum şöyle. Her bir zürafaya bir zürafa. Şöyle kenarını zürafayla yapıp bitiriyorum. Hanımlar, bütün kenarını zürafayla gittim. Şimdi bakın şurada aşağıdayım. Şöyle tam ortadan batarak bu şekilde. Şunun içine damar yapacağız hanımlar. Şöyle kenardan batıyorum. Şöyle damar yapalım. Dilerseniz damar yapmazsınız da kafanıza göre yapabilirsiniz. Şöyle damarı yaptım. Tekrar arkaya batarak bakın arkada ipimi düğümleyip şuradan kesiyorum.
Hanımlar, modelimiz bu kadar. Modelim bitti. Ben çok beğendim bu arada. Ben böyle bir model görmedim. Hanımlar, buna benzer gördüm. Ama kendim bu şekilde denemek istedim. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.